Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Es-sâminetu ta'dilul erkani. Namazın sekizinci farzı arkadaşlar tadil, tadilül erkan, yani namaz kılarken arkadaşlar e, eda edeceğimiz <clears throat> rükünleri itidalli yerine getirmek, acele kılmaksızın. Değil mi Yasin?
Hı hı. Evet Seydim.
Es-saminetu sekizincisi minel faraidi, farzlardan sekizincisi ve hiye es-saniyetu minel muhtelefi fiha. Bu da alimler arasında bizim İmam-ı Azam ve diğer imameyn arasında ihtilaflı meselelerin ikincisidir. İkincisidir. Birincisi Kadetül Ahire arkadaşlar. Son oturuş. Burada da ihtilaf etmişler. Ve thâminetu ta'dilul erkani. Ta'dilül erkanda ihtilaflı meselelerdendir. Fe innehu inde Yusuf'e fardun. Ebu Yusuf Hazretlerine göre farzdır. Lima zekerna minel hadisi. Ey hadis İbni Mes'udin el mutakaddimi fi evveli zikril faraidi. E, farzlardan bahsederken İbn Mesud'dan bir hadis-i şerif zikredilmişti. Orada ki hadisten dolayı Ebu Yusuf Tadilül Erkan'ın farz olduğunu e, <clears throat> ne yapmış? Yani Tadilül Erkan'ın farz olduğunu hükmetmiş hadise bakaraktan. Hadis-i şerif neydi hatırlıyor musun Yasin? İki hadisi mi aldı acaba aşağıda? <clears throat>
Şurası.
La tuczi'u salatun la yuqimu er-raculu fiha zahrahu fi'r-rükû'i ve sucudi. Evet. Bu hadise göre ama bu hadisin şeyini yapmış mıydı acaba orada tahricini? Peki.
Yani burada yok.
Evet. <clears throat> Peki. Ve indehuma İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre tadilul erkani minel vacibati la minel faraidi. E, vacip olanlardandır. Farz olanlardan değildir. Ve suile Muhammedun İmam Muhammed'e sorulmuş arkadaşlar. Neden? Ammen Kimden diyelim daha doğrusu? Ammen tereke el-i'tidale fir rükû'i ve sucudi. Secde ve rukuda i'tidalı terk eden kişinin namazıyla alakalı İmam Muhammed'den soru sorulmuş. Fekale şöyle cevap vermiş. İnni ehâfu ella tecuze salatuhu. Namazının caiz olmayacağından korkarım demiş. Ve kezan Ebi Hanife'te İmam-ı Azam'dan da sorulmuş. Ee, zannedersem o da aynı cevabı verdiği için tekrar etmedi burada İbrahim Halebi Hazretleri. Van Vani Sarakhsi'yi İmam Sarakhsi'den arkadaşlar men tereke el i'tidale namazı kılarken i'tidali terk eden kişiye yelzemuhu el i'tidalu, yani ona i'tidal lazımdır. Evet. <clears throat> Tabi bu cümleyi de şöyle tefsir ediyor. Ey ne demek? Yelzemuhu en yu'ide es-salate bil i'tidali. Yani evet. Yani İmam Sarakhsi'nin vermiş olduğu cevapla bu tefsirin çok farklı yani Yasin. Yani birisi demiş ki İmam Sarakhsi Hazretlerine kişi i'tidalle namaz kılmazsa ne lazım gelir? O da demiş ki i'tidal, i'tidal lazım gelir. Yani namazını itidalle kılması lazım demiş. E şimdi tefsirde de diyor namazı itidalle iade etmesi lazım gelir. Bu farklı bir tefsir yani. Ve minel meşayihi, meşayihten men kâle şöyle diyenler de var. Yelzemuhu, yani ona lazımdır. Ve yekunu el fardu huve es-sani. Yani şimdi bir defa namaz kıldı itidalsiz, ikinci kez namaz kıldı itidalli. E, farz hangisi olmuş oldu Yasin? İkincisi değil mi diyor?
Hı hı.
Ve muhtar ennel farda huve el evvelu. Bazıları da demişler ki farz olan birincisidir ve thani cebrun li lil haleli el vaki fihi bi terkil vacibi. Yani o vacibi terk ettiğinden dolayı İma, İmam-ı Azam ve İmam-ı Muhammed'e göre ikinci kez o namazı iade e, etmeli etmesi o kişinin e, o vacibi cebretme mesabesinde olarak değerlendirmiş. Yani birinci namaz farzdır. İkincisi o farzdaki e, <clears throat> açığı, boşluğu, eksikliği cebreden bir şey mesabesindedir. Cabire mesabesindedir. Ve keze kullu salatin uddiyet ma'al keraheti et tahrimiyeti tecibu iadetuha. Ee, burada genel bir kayde aktarıyor bize İbrahim Halebi Hazretleri. Ee, tahrimen mekruh olarak kılınan namazın, yani öyle bir namaz kılıyorsunuz ki kendisinde bir e, tenzihen mekruh ikiye ayrılır. Tenzihen bir de tahrimen. Tahrimen mekruh kendisinde işlendiyse o namazın iadesinin vacip olduğunu söylüyor. Vel fardu huve el evvelu, birincisi ilk kılınan namaz, farz olan namazdır. Ve thani cabirun, ikinci kılınan ise cebredicidir. Oradaki noksanlığı gidericidir. Tabi vacibin e, normalde vacibin arkadaşlar terkinden normalde seyif secdesi lazım gelir. Burada namazın komple namazın iadesi söz konusu. Ee, yani o zaman sanki bir farz eda edilmemiş, namaz olmamış, ikinci kez namaz eda ediliyor. Ee, biraz şey oldu yani, değil mi Yasin? Biraz problemli olmadı mı bu mesele?
Seda e, şeyde yani bir vacibin yapılmamasında e, sehiv secdesi zaten e, sadece unutma, yani sehven olursa orada var biliyorsunuz. Yani kasten şey yaparsa, e, bir vacibi terk ederse zaten secdeyle kurtaramıyor. Orada baştan kılması lazım. Ya da namaz noksan olmuş olacak.
Yani burada bir rükunda hani belli, muayyen bir rükunda eksiklik olmadığı, namazın komple kendisinde eksiklik olduğu için belki böyle bir e, karara, hükme varılmıştır. Yani tadili erkanla namaz kılmadıysa kişi tekrar ikinci kez bir daha kılacak ama nasıl? Tadili erkanla beraber kılacak. Kâlehu İbnül Humam Kâlehu İbnül
Tabii de, dediğiniz gibi yani e, tadil erkanın terki zaten sehiv secdesiyle kurtarılacak bir şey değil herhalde.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü o çok böyle hatayla olacak bir şey de değil.
Namazın komple adam,
Yani adam hızlı kılıyorsa hızlı kılıyordur.
evet. Yani diyelim ki secdeden tam kalkmıyordur veyahut da ruku.
Tabii tabii, o yani ka- kasten öyle kılıyor.
Evet. Peki. Kâlehu İbnül Humam fi şerhil hidayeti. Ee, Hidayenin şerhinde İbnül Humam böyle demiş. Ve keza el kavmetu miner rükû'i. Rukudan doğrulmak arkadaşlar. Yani orada da ne yapmak lazım? Tam tadili erkana riayet etmek lazım. Vel celsetu beyne secdeteyni. İki secde arasında doğrulmak. Ve tumaninetu fihima. Burada azaların böyle tam oturması. Yani acele etmeksizin arkadaşlar. Kulluha faraidu inde Ebi Yusuf'a, İmam Ebu Yusuf'a göre arkadaşlar bunların hepsi farzdır. Bunlardan bir tanesinin e, yerine getirilmemesi İmam Ebu Yusuf'a göre zaten namaz olmaz. Ve indehuma hiye sunenun ala ma zukire fil hidayeti. Ama İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre hidayede zikredildiğine göre bunları sünnet olarak değerlendirmişler. Ve kâle İbnül Humam fi şerhiha. İbnül Humam arkadaşlar <clears throat> Hidayenin şerhinde ne demiş? Yenbaghi en tekune el kavmetu vel celsetu vacibeteyni. Yani kavme ve celse ne İmam-ı Ebu Yusuf'un dediği gibi farz ne de e, İmam-ı Azam'la İmam-ı Muhammed'in dediği gibi sünnet değil de bunların vacip olması gerekir demiş. Niçin vaciptir? Li muazabetihi aleyhisselam aleyhima. Çünkü Hazreti Peygamber bunlara sürekli ne yapmıştır? Devam etmiştir. Ve kavlihi aleyhisselam, bir de Hazreti Peygamber'in şu hadis-i şerifi ki demin okuduk. La tuzzi'u salatun e, la tüzzi'u yeterli olmaz salatun öyle namaz ki la yuqimu <clears throat> evet la yuqimu er-raculu fiha zahrehu, yani kişi namazı namazda diyelim ki rüküye gitti, kalk, kalkar, kalkarken arkadaşlar tam böyle belini ne yapmadı, böyle düzeltmedi. Rükû ve sucudi, secdede olsun, rükuda olsun tam böyle bir beli, yani böyle vücudu düz olmadan namaz olmaz demiştir Hazreti Peygamber. Bu bir ne diyor aşağıda Yasin? Acaba tahricini mi yaptı onun? Hadis-i şerifi. Kema tekaddeme tahricuhu demiş.
Hmm.
Evet, geride geçmiş.
Ve yedullu aleyhi ma zekerehu Kadihan. Kadihan'ın zikrettiği dediği de buna delalet ediyor. Fîmâ yucibu es-sehve. O da ne demiş? Ee, seyf secdesi gerekir demiş. Demek ki seyf secdesi gerektirdiğine göre bu vaciptir, sünnet değildir. Veyahut da farz değildir. Çünkü farzın terki e, seyf secdesiyle kurtarılamaz. El musalli izâ reka'a, namaz kılan kişi ruku ederse ve lem yerfa' ra'sehu mine rükû'i ve rukudan da başını kaldırmazsa hatta harra saciden, yani böyle tam kalkmadan adam ne oldu? Secdeye gitti. Sahiyen unuttu yani. Yani ruku, rukuya gitti. Oradan da secdeye gitti. Tecuzu salatuhu inde Ebi Hanifete ve Muhammedin. Yani onlar çünkü ne gördüler Yasin? <clears throat> Sünnet. Kavmenin, celsenin sünnet olduğunu e, söyledikleri için onlara göre namaz olur ve aleyhi es-sehvu ve bu namaz kılan kişiye de seyf secdesi lazım gelir demişler. Ve fil kınyeti, Kınye isimli eserde şöyle aktarılıyor. Vakat şeddede el kadi es-sadru fi şerhihi fi ta'dilil erkan. Yani tadilil erkan hususunda e, Kınye'nin şerhinde <clears throat> Kadi o ikiye bak, üçe bakabilir miyiz Yasin? Sadr-ı Şeria mı acaba? Üç. Kale el Kureşiyyu el Kadi Sadr huve el İmamul Fakih Muhammed el Mervezi ve Kadi Sadr Ahmed bin Muhammed Ebu'l Maali İbnu Ebi Yes Yusuf ve kâle fil qinyeti fi şerhil Kadi es-Sadr ve niyetun nefli ve senne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila ahirihi. Evet, demek ki El Kadi Sadr yani. Fi şerhil Kadi es-Sadr. Böyle biraz kopuk geldi ya Yasin.
Mesela.
Ve kad şeddede el Kadi, hangi kadi? Es-Sadru. Demek ki adamın ya lakabıydı Yasin, tamam mı?
Hı hı.
Şerhihi yani Kınye'nin şerhinde fi tadilil erka, erkani er, yani tadil erkan hususunda böyle ne yapmış biraz? Ee, yani <clears throat> mütesahil davranmamış, müteşeddit davranmış. Cemi'iha teşdiden beliğen, hem de e, Son derece müteşeddit davranmış. Fekale ve ikmalu kulli ruknin vacibin inde Ebi Hanifete ve Muhammedin. Hem İmam-ı Azam ve hem İmam Muhammed'e göre bütün rükünlerin ikmali nedir? Vaciptir. Ve inde Ebi Yusuf'e ve Şafii'yi faridetun demiş. Yani bütün rükün namaz kılarken, bütün rükünleri eda ederken e, İmam Ebu Yusuf ve İmam Şafii Hazretleri de bütün rükünlerin farz olduğunu, herhangi bir rüknü e, tam yerine getirmemek namazı bozar arkadaşlar. Feyyemkusu fir rükû'i ve sucudi, dolayısıyla hem ruku hem de secdede ne yapacak bu namaz kılan kişi? Böyle bekleyecek. Ve fil kavmeti beynehuma hatta yetmeinne kullu udvin. Kavmede de yani rukudan diyelim ki kalkarken orada bekleyecek. Ta bütün uzuvlar sükunete erecek arkadaşlar. Hâzâ huve el vacibu inde Ebi Hanifete ve Muhammedin. Bu hem İmam-ı Azam hem de İmam Muhammed'e göre vaciptir. Hatta lev terekeha ev şey'en minha sahiyen, yani bu tadil erkanı kişi terk etse veya unutsa yelzemuhu es-sehvu, sehv secdesi getirmesi gerekiyor. Velev terekeha amden, ama kasıtlı olarak terk etse bu tadil erkanı yukrahu eşeddel keraheti, yani tahrimen mekruh olmuş olur ve yelzemuhu en yu'ide es-salate, ve dolayısıyla namazı iade etmesi gerekiyor. Ve tekunu mu'tebereten fi hakkı sukuti tertibi ve nahvihi, ve dolayısıyla e, tadili erkana riayet etmeden bir kişi namaz kılıyorsa e, onda ne düşer? Tertip sahibi olmak bile ne oluyor? Yasin? Düşüyor arkadaşlar. Çünkü namazları olmuyor. Kemen tafe cunuben. Aynen ne gibi? Neye benzetiyor burada? Kişinin mesela haşa cünüp olarak Kabe'yi tavaf etmek gibi yelzemuhu el iadetu. Cünüp olan bir kişi Kabe'yi eğer tavaf ettiyse daha sonra farkına varsa bu adamın gusül alıp tekrar tavafını tekrar etmesi lazım. Vel mu'teberu huve el evvelu, muteber olan birincisidir. Keze hâzâ intiha. Beş ne demiş Yasin?
Beş arkadaşlar. Evet. <clears throat> Vel mu'teberu li'enne taharete leyset şarten li sıhhati tavafi indena bel vacibetun. Evet. E şimdi ne dedi bu Yasin?
<laughs>
Yani ne, ne yapacak yani şimdi o, oraya o kaydı koydum da ne yapacak şimdi adam? Gelip seyir secdesi mi yapacak? Hı? Furkan. Estağ, estağfurullah. Oldu mu arkadaşlar?
Evet Seyda.
Yani adam kardeşim gusülsüz eğer tavaf yaptıysa gidip gusül alacak, gelip ne yapacak? Tavafını iade edecek yani. Peki. <clears throat>
Seyda, burada şey bitti. Ee, namazın farzları bitti. Bundan sonra vaciplerine geçiyor.
Olur. Tamam inşallah.
Ee, burada kalabiliriz yani.
Eyvallah. Yani öyle bir mesele zikrettik ki farzla vacip arasında sınır yani. Kimine göre farz, kimine göre vacip.
Evet.
Evet. Peki.
Seyda.